Before. Barış, Barış mu atladı? Hep görüyorsun <laughs> diye mi atladın? Niye atladı? After. <laughs> Bizi birleştiren oydu zaten. Yani biza ortaklığımız vardı ve çok komik. Mesela Barış'ın çok komik gözükmeyen yakışık yakışıklı Yakışıklı, Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Übse Özay eşi Barış Arducu öve öve bitiremedi. Gülse Özay, kızı Asya'nın kendisinden ve eşinden hangi özellikleri almasını istediği yönündeki soru üzerine Barış Arducu öve öve bitiremedi. Kendisi gibi oyuncu Barış Arduç ile evli olan Gülse Özay, bir dergide verdiği röportajda Can Asya senin karakterinin hangi özelliklerinin, babasının karakterinin hangi özelliklerinin alsın isterdin sorusuna tüm özellikleriyle cevap verdi. Her şeyini babasından alsın ifadelerini kullandı.